Not enough on one another.
Look out!
Thanks.
You're the bravest, most stubborn, most determined knucklehead I know.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 4 gelecek mi? Evet, bu soruyu birçok insan soruyor ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in 4. filmi, yani 4. animasyon filminin gelip gelmeyeceğini birçok insan merak ediyor. Ben de bu videoda artık bu olaya son bir kez değinip en azından insanların aklındaki şu fikri atmaya veya en azından bilgilendirmeye çalışacağım. Çünkü insanların çoğu bu konu hakkında gerçekten çok az şey bilmekte ve bu yüzden ben de elimden geldiği kadar sizlere bu bilgiyi vermeye çalışacağım. Çünkü Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in 4. animasyon filminin gelip gelmeyeceğini bu videoda merak edenler için tüm detaylarına kadar anlatacağım ve yeni çıkacak Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmiyle de hakkında birçok yeni detayı da sizlere vereceğim. Eğer bu konulardan haberdar olmak istiyorsanız dediğim gibi videoyu dikkatli izlemeye bakın. Çünkü birçok konuya değinmeye çalışacağım. Ama videoyu geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Not enough on one another.
Look out!
Thanks.
You're the bravest, most stubborn, most determined knucklehead I know.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk filmi çıktığı dönemi hatırlıyorum ve sanırım şunu söyleyebilirim ki Disney'in animasyon filmlerinden ziyade biraz daha karamsar, biraz daha karanlık ve ejderhalı bir yapım izlemek sanırım benim en büyük hayalimdi. Çünkü çocukluk dönemimde özellikle de Game of Thrones, yani Taht Oyunları serisini izlediğimde George R. R. Martin'in ejderhaları tafsir etme şeklini o kadar çok beğenmiştim ki ve ya adam akıllı bir ejderha yapımı çıksın da izleyeyim diye hayal ederdim. O zaman diliminde DreamWorks bir animasyon projeye imza attı. O da How to Train Your Dragon, yani Ejderhanı Nasıl Eğitirsin. İlk filmi çıktığı zaman açıkçası bir hayli fazla beğendim. Çünkü hem karakterler hem içerisindeki ejderhalar gerçekten çok değişik ve enteresandı. Hatta ejderha kitapçığı vardı ve ejderhaların türleri ve sınıfları, hatta seviyeleri vardı. Örneğin Omega sınıfı, Alfa sınıfı ve Beta sınıfı gibi. Bununla beraber bayağı eğlendiğimi ve en azından bu serinin devamlılığı olsun istediğimi de söylemek isterim. Bu olaydan sonra tabii ki ilk film çıktı ve dedim ki ya umarım hani seri halinde kalmaz da birkaç tane spin-off dizisi gelir. Tam o süre zarfında Ejderhalar Berk'in Binicileri diye bir tane spin-off yapım çıkarttılar ve bu gerçekten dillere destandı. Şahsen izlediğim zaman şunu söyleyebilirim ki gerçekten de filmi aratmıyordu. İşledikleri konular ve benzeri şeyler belki de filmlerde işlenmeyecek kadar uzun olduğu için bunu diziye dökmeleri sanırım en mantıklı kararmış ve izlerken de bunu anlayabiliyorsunuz. Sonra ikinci filmi geldi ve benim kendi şahsi görüşüme göre en iyi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmi olmasının yanı sıra gerçekten güzel bir hikaye sundu ve bu sefer adam akıllı da bir kötü karakter sundu. O da Drago Kanlıyurt. Bu karakter gerçekten çok güçlüydü ve hatta kendisinin bir alfası da vardı.
Buna Dark Alpha da diyebiliriz. Birçok insanın daha önce geçmişte yaptığım videolarda Dark Alpha veya White Alpha diye isimlendirdiğim bu karakterlere ya kanka neden böyle bir şey yaptın diyor. Ama arkadaşlar iki tane alfa türü var ve iki tane de kendi içerisinde bir kraliçe unvanına sahip. Bunlara Dark ve White dememin sebebi bir tanesi beyaz, bir tanesi siyah. Yani ne dememi bekliyorsunuz şahsım adına anlamadım. Alfa 1 ve Alfa 2 mi diyeceğim? Bir tane Alfa Dragon'un alfasıydı. Öteki Alfa ise bizim Hıçkıdık'ın annesinin alfasıydı. Yani bu kadar uzun söylemek yerine Dark Alpha ve White Alpha diyorum. Buna bu kadar takılmamanızı <laughs> rica ediyorum. Bu konuları bir kenara bırakırsak bu iki alfa ile beraber gerçekten hikaye çok güzeldi ve hikayenin en sonunda kayıtsız Zebella'nın çocuğu için kendini feda etmesi ve Hıçkıdık'ın Berk Adası'nın sorumluluğunu alıp Drago'ya karşı büyük bir başarıya imza atması sanırım şu ana kadar izlediğimiz en iyi animasyon filmlerden bir tanesi olduğunu gösteriyordu. Ama daha sonra Ejderhalar Berk'in Binicileri Sınırın Ötesinde diye farklı yeni bir yapım çıkarttılar ve bununla beraber aslında biraz daha olgunlaşmış karakterlerimizi gördük. Ama bu hikayede Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 1 ve 2 arasında geçen bir spin-off hikayeydi. Ama mesela ikinci ve üçüncü film arasında bir spin-off hikaye izlemediğimiz için burada isterdim ki en azından o film çıkana kadar özellikle DreamWorks ve Universal anlaşması sonucu bildiğiniz gibi DreamWorks satılmıştı ve bununla beraber biz o süre zarfında bir devamlılık görememiştik. Ama isterdim ki böyle bir projede olsun ama olmadı. Daha sonra Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 3 Gizli Dünya geldi ve her şey değişti. Bu filmle beraber aslında öğrendiğimiz ilk şey şu oldu. Bu artık bir üçleme. Bundan sonra herhangi bir yapım gelmeyebilir. Ve üçüncü filmle beraber Avcı Grimmel denilen bir karakter ortaya çıktı. Ve bununla beraber biz bu karakteri izledik. En nihayetinde isterdik ki devamında 4. 5. 6. ve hatta 7. 8. filmi olsun. Ama böyle bir şey olmadı ve Universal ve tabii ki DreamWorks ortaklığında serinin sona erdiği duyuruldu. Daha sonra insanlar tabii ki ulan 4. film gelse böyle olur şöyle olur, hadi be abi 4. film gelsin gibi birçok farklı söylemde bulundular. Ve zaten o süre zarfında ilk 3 film çıktıktan sonra kısa süre içerisinde Ejderhaların yeni bir yapımı ortaya çıktı ve buna da Homecoming dediler. Bunun içerisinde ise Ejderhalar Berk'in Binicileri veya Sınırın Ötesinden ziyade tamamıyla Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den sonra bir kısa film, yani 20 dakikalık bir film ortaya çıkarttılar. Bununla beraber aslında daha sonra ne olduğu, Hıçkıdık'ın özellikle Astrid'le evlendikten sonra ne yaşadığı gibi böyle sorunlara değinmeye çalıştılar ve şahsım adına şunu söyleyebilirim ki gayet de iyiydi. Hani beğenmezlik yapmadım, güzeldi ve 3. filmin son sahnesiyle de çok güzel bağlanmıştı ve seriyi tatlı bir şekilde sonlandırmışlardı. Bu olaydan sonra tabii ki herkes Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 4 gelecek mi, animasyon filmi devam edecek mi gibi sorular sordu.
Ama DreamWorks resmi bir açıklama ile ejderhaların aslında daha fazla kullanılması gerektiğini ve özellikle de Disney'in kendi çıkarttığı animasyonları live action'a döktüğü zaman, özellikle Aslan Kral 1 milyar barajını geçince dediler ki ulan bizim de elimizde bu kadar animasyon var, niye bunlara live action film çekmiyoruz? Sonra böyle bir karar aldılar ve direkt bunu da duyurdular. Yani şu sorunuza şöyle bir cevap verebilirim ki arkadaşlar, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in animasyon projesinin 4. filmi muhtemelen gelmeyecek ve tamamıyla live action projeler üzerinden ilerleyecekler. Ben de isterdim yeni bir filmini izlemek ama zaten seri sonlandı ve eğer bu tutarsa arkadaşlar muhtemelen live action projeleri içerisinde biz zaten How to Train Your Dragon'ın devam serilerini izleyebiliriz. Ve zaten şunun sırasında 21, yanlışım yoksa 2025'in Haziran ayına çok az kaldı ve filmi yakın zamanda da izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in 4. filminin gelip gelmeyeceği hakkında sizlere geldiği kadar bilgi vermeye çalıştım. Bununla beraber resmi olarak her şeyi size açıkladım. Umarım bunlar sizin için yeterli olmuştur ve artık Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 4. filmi gelecek mi gelmeyecek mi sorusunu sormazsınız. Bu videoyla beraber son kez cevaplamış oldum. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Not enough on one another.
Look out!
Thanks.
You're the bravest, most stubborn, most determined knucklehead I know.